Ay su çok güzel, sıcacık oldu. Tamam, artık çocukları çağırma vakti. Çocuklar. Anne geldim geldim geldim. Duşa bayılırım. Hadi bakalım sen yıkan kızım, ben de gidip bekleyeyim seni. Sabunlu suya bayılırım. Sabunlu suya bayılırım. Dışarı dökmemem lazım. Dışarı dökersem annem kızar. Öf, neden oyuncaklarımı almadım ben? Neyse. Cuppala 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 cuppala. Anne, oyuncaklarımı getirir misin? Tamam kızım, getiriyorum. Getirdim kızım. Sağ ol anne. Oyuncaklarım geldi. Artık oynayabilirim. Canım kelebekçiğim ve canım sincapçığım. Cara. Dararararara sincapçık. Ha ha ha. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Ha ha ha. Kızım, çıkma vakti. Of anne, 5 dakika daha lütfen. Çok güzel su. Kızım ama zaten vaktin doldu ama o şimdi 5 dakika sonra su soğur. Tamam hadi 5 dakikada. Lay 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 lay. Ay duş almaya bayılıyorum. Ama dışarıları kirletebilsek daha güzel. Ama neyse. Duş almak mis gibi kokuyorum. La la lay. Bir şeyleri kırmaktan daha eğlenceli. <laughs> Lay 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 lay. Kızım hadi havlunu getirdim. Atla bakalım. Tamam anne. Hoppala. Of, su damlıyor. Oh be, mis gibi oldum. Şimdi üstümü giyinip arkadaşlarımla oynama vakti. Of, geldik en zor çocuğuma. Şimdi ben bu çocuğa nasıl duşu sevdirmem gerek? Ama ben şimdi çocuğu çağıracağım. Kızım hadi bakalım duş vakti. Hayır anne, girmeyeceğim. Kızım girmek zorundasın. Pis pis mi kokacağım? Pireler mi gelsin? Pire gelmez ki bana. Pire gelmez ki bana. Sen pis pis kok o zaman. Kokuşmuş çorap. Kokuşmuş çorap. <laughs> Üf, pis kokmuyorum. Ben mis gibi kokuyorum. Emin misin kızım? Ne dedi acaba? Tamam tamam geliyorum. Ama of, o zaman gel bakalım, hadi seni kucağıma alma vakti. Hayır anne, hayır. Evet, duşa girdim bakalım. Hadi bakalım yıkan.
Oo, duş sıcacıkmış. Aslında sevdim ama bunu anneme belli etmemem lazım ki bir daha duşa girmeyeyim. Ama su sıcacık olunca ne güzel oluyormuş. Oyuncaklarım nerede? Öf, benim oyuncaklarım neredeymiş? Heh, yanımdaymış. Anne, çişim geldi. Lay lay lay. Kızım, geliyorum havlunla birlikte. Kızım, getirdim, hadi bakalım. Tamam. Uhu. Anneciğim, kurulandım. Hadi kızım, açayım. Yupi. Bitti. O zaman kalkalım, hadi bakalım. Bence ilk önce elini yıka. Tamam anneciğim. Tamamdır. Peki kızım, bugünlük bu kadar. Anne, ben geri girmek istemiyorum duşa. Peki kızım, bugünlük bu kadar olsun. Duşumuzu aldık bugün. Mis gibi koktuk. Herkes zamanında duşunu almalı. Ve mis gibi kokmalı ve parıldamalı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Goodbye. <laughs>